Gurbetin Terzi Tadilatı kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz pantolonun şu yanlarını daraltacağız. Görmüş olduğunuz gibi işaretledim ve buralardan daraltacağız. İlk önce tersini çeviriyorum. İğne taktığımız yerlere şu şekilde çizgi taşıyla işaretliyorum. Yüzüne çeviriyorum, iğneleri çıkartıyorum. Tekrar tersine çeviriyorum. Görmüş olduğunuz gibi çizgilerimiz burada belirdi. Şimdi bu çizgilerin üzerinden çizgi çekeceğiz arkadaşlar. Şöyle şurada da tekrar azalıyor. Ona göre şu şekilde sıfırlıyorum. Bu tarafı da aynı şekilde. Şöyle yaklaşık sıfırdan başlayıp çizgilerin üzerine doğru çizgi çekiyorum. Daha sonra yine bu metalin olduğu yerde sıfırlayacağız. Ona göre şöyle elimle kavisli bir şekilde çiziyorum ve makinede bu kısma dikiş atacağız. Şimdi bu çizmiş olduğumuz yerlerin üzerinden dikiş atıyoruz.
Buradaki fazlalık kısmını kesiyorum. Bu tarafı da aynı şekilde. Ve bu kısımlara overlock çekiyorum. Overlock'umuzu yaptık. Şimdi de ütü koluna geçirip tersinden ütülüyorum. İki tarafı da tersinden ütüledikten sonra şu şekilde düz tarafından ütü koluna geçiriyorum ve bir kez de düz tarafından ütülüyorum. Evet, böylece bir videonun daha sonuna geldik. Umarım yararlı olmuştur. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Eğer hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.